İş sağlığı ve güvenliği ile ilgili çalışan temsilcinin nitelikleri ve seçilme usul ve esaslarına ilişkin tebliğe göre 800 çalışanı olan bir işletmede kaç tane çalışan temsilcisi seçilir? Sevgili arkadaşlar, dikkat edelim lütfen. Çalışan temsilcileri çalışanlar tarafından seçilmesi gerekiyor. Burada 2 ile 50 arasındaysa bir tane çalışan temsilcisi, 51 ile 100 tane arasındaysa 2 tane çalışan temsilcisi, 101 ile 500 arasındaysa 3 tane çalışan temsilcisi, 501 ile 1000 arasındaysa 4 tane çalışan temsilcisi, 1001 ile 2000 arasındaysa 5 tane çalışan temsilcisi, 2001 ve daha fazlasıysa sevgili arkadaşlar 6 tane çalışan temsilcisi seçilir. 800 dediği için dikkat edecek olursanız 501 ile 1000 arasına giriyor. O da bizim doğru yanıtımız B şıkkı olacak. Sevgili arkadaşlar, çalışan sayısının 3 katı kadar aday olabildiğini unutmamanız gerekiyor. Çalışan temsilcilerinin görev süresi 5 yıl olduğunu da unutmuyoruz. Sevgili arkadaşlar, çalışan temsilcileri birden fazlaysa çalışan temsilcileri kendi aralarında bir tane baş temsilci seçilir. Ve o işletmedeki çalışanların yarısından bir fazlası, yani salt çoğunlukla katılacağı bir oylamayla çalışan temsilcileri seçilir arkadaşlar. Doğru yanıtımız 5 şıkkı.